Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda İnat Box iletişim için hangi kanalları kullanmamız gerektiğini ve e, kısa bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Öncelikle İnat Box bir resmi bir uygulama değil. Yasal olarak da e, kullanılması uygun bir e, uygulama değil. E, illegal olarak hizmet vermektedir. Birçok platformu toplayarak bir arada kullanılan bir uygulama. E, normalde böyle bir uygulama şu an mevcut değil. Yani hem Netflix hem işte e, Disney gibi ve bir sürü e, bir platformu bir uygulama içerisinde toplanan bir hizmet bulunmuyor. Bu hizmet e, normal yasal olarak da yaptırımı var. Yani her yıl sanırsak böyle e, operasyonlar, işte erişim engelleri gibi durumlar oluşuyor. Bundan dolayı da sanırsam ara ara uygulamanın sürümleri çıkıyor. Yani çıkma nedenlerden biri sanırsak bu. E, erişim engeli, kısıtlamalar, bazı işlemler yapıldıktan sonra çıkan sürümler, nadir de olsa geliştirme ile amaçla da çıkarılan sürümler de var. Ee, bir diğer sürümde işte e, İnat Box Pro sürümü. Bazı e, kullanıcılar soruyor nedir bu, hani özelliği nedir? Bu arayüzü daha biraz farklı olan, biraz da stabil çalışan sanırsam. Bazen de sorun oluştuğu zaman tercih edilen uygulamalardan biri. E, bölüm bölüm ayrılmış. İşte sporun, e, sinema, film diye bölüm bölüm ayırıp hepsini bir arada toplanmış bir arayüz. E, gelelim konumuza. E, uygulamayı kanalı, yani iletişim kanalı olarak e, yakın bir zamanda sunucu hatasından ilgili, işte sunucu ile e, sunucu ile bağlantı kurulamadı hatası çıkmıştı. Bununla ilgili makalelerimiz var. Teknoloji haberleri nokta tr ve android nokta net ve video kanalımızda e, gerekli açıklamaları yapmıştık. Bunun çıkma nedeni e, erişim engeli ya da uygulama sorunlarıydı ve yeni sürümle sorun çözülmüştü. Ancak biz bunu hazırladığımızda, yani internette baktığımızda henüz bir kaynak bulunmuyordu. E, işte sanırsam ayın on beşinde hazırlamıştık e, makalemizi. Daha sonra da videosunu çekmiştik. E, araştırdığımızda uygulamanın yeni sürümü internette e, arama yaptığımızda çıkmıyordu. Genelde on üç küsürlü sürümler vardı ve bunlar da zaten çalışmıyordu. Yeni hazırlanan makalelerin çoğunda da işte son sürüm, so-, sorunun çözümü diye adlı paylaşımlar yapılmış ve hepsi de çalışmayan sürümleri vermişlerdi. E, kaynak olarak arayan birçok arkadaşımıza e, öncelikle araştırma yaparken internete yansımayan ve işte bazı kanallarda e, kullanılan e, reklam amaçlı uygulamalar ve virüslü olarak kullanılan uygulamalar da var. Bazen de aldatma amaçlı işte sitelerde yer veriyor reklam, e, içerisindeki reklamları tıklatmak için.
E, normalde bu uygulama e, güvenli mi değil mi sorular da vardı. Onun hakkında da video hazırlamıştık. E, net kimse bunun hani güvenli diyemez. Bazıları yükledikten sonra telefonda istemsiz hareketler oluştuğunu söyleyenler de oluyor. E, bunun işte farklı versiyonunda e, işte bu versiyonda sorun var ya da bu versiyon orijinal değil diyenler de oluyor. Bunu da belirtelim. Böyle bir e, uygulama, özel bir uygulama çıkarmıyor. Ha, yanıltıcı uygulamalar var. Google Play içerisinde işte İnat Box e, kılavuzu diye adı altında yanıltıcı uygulamalar var. Bunu İnat Box deyip yüklemeyi e, sağlayan e, bir faaliyetler. Normalde öyle bir uygulama zaten Google Play'de yer verilmez, İllegal olduğu için. İletişim olarak e, arayabileceğiniz, yani resmi olarak görüşeceğiniz bir kanal yok. Ama uygulamayı indirme olarak, resmi olarak e, kullandıkları bir e, X platformu var, sayfası var. Burada da sayfada e, zaten belirtilmiş, işte herhangi bir ücretle satılmıyor. E, işte farklı e, kaynakların olmadığını, web sitelerinin olmadığını, e, Twitter'da da e, farklı bir e, resmi hesap dışında resmi hesap olmadığını belirten bir uyarı metni var. Birazdan göstereceğim. E, bu platformda zaman zaman sürümler çıkıyor, yayınlıyorlar. E, ta ki platform işlem yapana kadar o paylaşım duruyor, sonra kaldırıyorlar. Ya e, hesap kaldırıyor ya da X platformu kaldırıyor. E, bu sorunda da e, başladıktan iki üç gün sonra mı ne sürümü yayınlamışlardı orada. E, yani üç dört gün sanırsam vardı. Sonra kaldırılmış olabilir. Bu e, kanalın e, hemen bilgisini şöyle aktarayım. Bu genelde değişken olabiliyor. E, yani girdiğiniz zaman İnat Box olarak ya da İnat T V olarak arattığınızda farklı kanallar çıkabiliyor, sayfalar çıkabiliyor. E, genelde takip sayısına bakarak anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, büyük bir takip sayısı var. E, işte bazı sayfalarda sekiz bin, üç bin, on üç bin gibi takip sayıları da var. E, şu an için bu hesap var. Yani bu yarın kapanabilir de bilemiyoruz. E, ama e, bunun normalde farklı paylaşımlar var. Gördüğünüz gibi paylaşımlar artık sadece bir tanesini sabitleme duruyor. Tahmini belli bir süre yayınlayıp ondan sonra kaldırıyorlar burada ki e, sayfa kapanmaması için. E, yeni sürümler çıktığı zaman kısa süreliğine e, burada yer verileceğini düşünüyoruz. Ondan sonra e, kaldırılacaktır. E, iletişim olarak kullanacağınız e, bir şeyde de e, pek destek vereceklerini düşünmüyorum. Sadece uygulamayla ilgili yaşadığınız olumsuzluklar varsa onu iletirsiniz. Eğer e, kronik bir sorun varsa uygulamaya yönelik çalışma yaparlar. Ama dediğim gibi bu e, bunun yasal bir durumu yok. Bazıları e, denk geliyor. Şikayet vara yazmışlar. İşte e, Gerek hakkınızda gerek şikayette bulunacağız. İşte bu sorun çözmeniz gerekiyor falan. Sanki resmi bir uygulamış gibi. E, birçoğu da bilmiyor bunu. E, uygulamaya yönelik iletişim bulamayınca işte şikayetlere, şikayet vara ya da formlara yazıyorlar. E, bununla ilgili olarak iletişime geçeceğiniz bir kanal bulunmuyor. Yani o X sayfasının dışında bir kanal yok. Zaten iletişime geçseniz de dediğim gibi size dönüş olacağını düşünmüyorum. Sadece siz e, işte uyumsuzlukla ilgili bir şey varsa iletirsiniz. Onlar ona göre bakıp kontrol edebilirler. E, ve uygulamada zaten sorun yaşarsanız toplu işte genelde olan sorunlardır. Nadir kullanıcı e, ya da bölgesel sorunlar vardır. Onunla ilgili olarak sitemizde de birçok makale var. E, kanalımızda da, video kanalımızda da belirtiyoruz. İşte e, sorunlara yönelik örnek İnat Box açılmıyor videomuz var. Orada da işte anlatıyoruz. Sayfamızda da, web sitemizde de neler yapılabileceğini aktarıyoruz. Bu en iyi kaynaklardan biridir sitemizdeki e, açılmıyor adlı yazı. Oraya bakarak neler yapabilirsiniz? E, adımları inceleyebilirsiniz. Linki de zaten videomuza bırakacağım. O bağlantıdan gerekli adımları kontrol edersiniz. Bizle hem e, videodan hem de web sitemizden ilgili konu üzerinden yorum bırakarak iletişime geçebilirsiniz. E, bununla ilgili olarak da e, cihazınızda, yani örnek sorun başladığı zaman cihazınızda e, herhangi bir işlem yapmadan önce araştırmanızı, yani genelde mi değil mi, işte X platformu kullanabilirsiniz. Sonra gerekli adımları geçmenizi öneririm. Sizden kaynaklı bir durum olmasa hem boşuna zaman harcarsınız hem işte e, olmadık işler, işte cihazınızda fabrika ayarlarını çevirme gibi e, olur olmadık bir şeyler kaldırma gibi durumlara kalkışırsınız. Ondan dolayı önce araştırmanızı öneririz.